Ağır vasıta dünyasında güvenlik ve kurallara uyum çok önemlidir. Kamyonlar ve otobüsler, değerli yükleri ve yolcuları taşıyarak uzun mesafeler kat ediyorlar. Sorumlu bir şekilde çalıştırıldıklarından emin olmak için dijital takograflar çok önemli bir rol oynuyor. Birçok ülkede zorunlu olan bu cihazlar, aracın hareketi ve sürücünün aktivitesi hakkında hayati verileri kaydediyor. Onları, kat edilen her kilometreyi ve verilen her mola titizlikle kaydeden gelişmiş kara kutular olarak düşünün. Bu bilgiler sadece sürücüleri izlemekle ilgili değil, sürüş düzenlerini anlamak, yol güvenliğini iyileştirmek ve taşımacılık sektöründe adil rekabet sağlamakla ilgilidir. Ülkeyi boydan boya geçen bir yolculuğa çıkan bir tır şoförü hayal edin. Dijital takograf, yolculuğun her ayrıntısını özenle kaydeden sessiz bir yol arkadaşı olur. Aracın hızını, kat edilen mesafeyi ve sürüş ve dinlenme sürelerinin uzunluğunu takip eder. Bu veriler, sürücü yorgunluğunu önlemek ve kazaları azaltmak için tasarlanmış sürüş saatleri ve dinlenme molalarıyla ilgili düzenlemelerin uygulanması için çok önemlidir. Ayrıca, takografta depolanan bilgiler herhangi bir olay veya anlaşmazlık durumunda değerli kanıt görevi görür. Bir dijital takograf hayati rolünü yerine getirebilmesi için öncelikle titiz bir kalibrasyon işleminden geçmelidir. Bu, cihazın aracın hızını ve kat edilen mesafeyi doğru bir şekilde kaydetmesini sağlamak için bir dizi hassas ölçüm ve ayar yapılmasını içerir. Kalibrasyon prosedürü, teknisyenin aracı titizlikle incelemesiyle başlar. Örneğin lastikler, optimum durumda olmalı ve üreticinin belirlediği şekilde şişirilmelidir. Çünkü lastik çevresi hız ve mesafe hesaplamalarının doğruluğunu doğrudan etkiler. Ardından teknisyen, genellikle şanzımanın içinde bulunan aracın hız sensörüne yönelir. Bu sensör, aracın hızıyla ilişkili darbeler üretir. Kalibrasyon işlemi, sensörün sağlam bir şekilde monte edildiğini ve takografa doğru sinyaller ilettiğini doğrulamayı içerir. Araç hazırlandıktan sonra, kalibrasyon testi belirlenmiş bir pistte başlar. Bu, sıradan bir yol parçası değildir. Açıkça işaretlenmiş ve herhangi bir engel içermeyen, hassas bir şekilde ölçülmüş 20 metrelik düz bir çizgidir. Özel bir kalibrasyon cihazına bağlı araç, bu pistte önceden belirlenmiş bir hızda sürülür. Araç hareket ederken kalibrasyon cihazı devreye girer. Hız sensörü tarafından yayılan darbeleri yakalar ve araç 20 metrelik mesafeyi kat ederken her birini titizlikle sayar. Bu veriler, her araç takograf kombinasyonu için benzersiz bir tanımlayıcı olan W numarasını belirlemek için çok önemlidir. Esasen bir dönüştürme faktörü olan W numarası, kat edilen kilometre başına üretilen hız sensörü darbelerinin sayısını temsil eder.
VV numarası, dijital bir takograf için doğru mesafe ve hız hesaplamalarının temel taşıdır. Lastik boyutu, dişli oranları ve sensör özellikleri gibi değişkenleri hesaba katarak, takografın hız sensörünün darbelerini doğru bir şekilde yorumlamasını sağlar. Bunu, darbelerin ham dilini aracın hareketi hakkında anlamlı verilere dönüştüren bir çevirmen olarak düşünün. Doğru W numarası olmadan, takografın okumaları çarpıtılarak sürüş süreleri, mesafeler ve hızların yanlış kaydedilmesine yol açabilir. Bunun, düzenlemelere uyulmamasından yol güvenliğinin tehlikeye atılmasına kadar ciddi sonuçları olabilir. Kalibrasyon işlemi, hassas W numarasını belirleyerek takografın doğruluk diliyle konuşmasını sağlar. Ağır vasıtalarda dijital takografların kalibrasyonu sadece teknik bir prosedür değildir. Yol güvenliğini, yasal düzenlemelere uyumu ve adil rekabeti etkileyen hayati verilerin bütünlüğünü sağlamaya yönelik kritik bir adımdır. Teknisyenler, bu cihazların doğruluğunu titizlikle ölçerek, ayarlayarak ve doğrulayarak, taşımacılık sektörünün standartlarının korunmasında hayati bir rol oynarlar. Bir dahaki sefere otoyolda bir kamyon gördüğünüzde, dijital takografların görünmeyen dünyasını ve onları dürüst tutan titiz kalibrasyon sürecini hatırlayın. Bu, her kilometrenin önemli olduğu bir dünyada hassasiyetin ve ayrıntılara gösterilen dikkatin öneminin bir kanıtıdır.